Karun, İsrailoğullarından yani Hazreti Musa'nın kavminden birisidir. Rivayetlere göre başlangıçta dindar ve ilim sahibi bir kimseydi. Tevrat'ı en iyi okuyanlardan biri olduğu söylenirdi. Fakat zamanla dünya malına olan düşkünlüğü arttı. Zenginlik ve servet ona kibir getirdi, kalbi karardı, Allah'ı unuttu. Kur'an-ı Kerim'de Kasas suresinde bildirildiğine göre Karun'a öyle büyük hazineler verilmişti ki, o hazinelerin sadece anahtarlarını bile güçlü bir topluluk taşımakta zorlanıyordu. Öylesine büyük bir servetin sahibiydi. Ancak bu mal ona tevazu getirmek yerine şımarıklık verdi. Karun'un kavminden bazı akıllı ve salih insanlar ona nasihat ettiler. Dediler ki, şımarma, Allah şımarıkları sevmez. Allah'ın sana verdiği bu malı ahiret yurdu için kullan. Ama dünyadan da nasibini unutma. Allah sana nasıl iyilik ettiyse sen de insanlara öylece iyilik yap. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarma. Allah bozguncuları sevmez. Fakat Karun kibirliydi. Dinlemedi. Şöyle dedi: bütün bu servet bana sahip olduğum ilim sayesinde verildi. Bu söz onun en büyük hatasıydı. Çünkü nimeti kendinden bilmişti. Halbuki her nimet Allah'tandır. O ise zenginliğini kendi bilgisine, zekasına ve yeteneğine bağlamıştı. Böylece şükürden uzaklaştı, nankörlüğe saplandı. Bir gün Karun, süslenip zinetleriyle donanarak halkın karşısına çıktı. Amaç, gösteriş yapmaktı. Zenginliğini sergilemek, insanların ona hayran olmasını sağlamaktı. Gerçekten de bazı insanlar ona imrenerek baktılar ve şöyle dediler: keşke Karun'a verilenin bir benzeri bize de verilseydi. Ne kadar da şanslı biri. Fakat dünya malına aldanmayan, Allah'a iman etmiş basiretli kişiler şöyle dediler: yazıklar olsun size. Allah'ın vereceği sevap ve mükafat, iman edip salih amel işleyenler için daha hayırlıdır. Ama buna sabredenler ulaşabilir. Karun artık haddini aşmıştı. Allah'ın kendisine verdiği nimeti inkar ediyor, onunla övünüyor, kibirleniyor ve insanlara tepeden bakıyordu. İşte o an Allah'ın takdiri tecelli etti. Kasas suresi seksen birinci ayette bildirildiği üzere, sonunda biz onu da sarayını da yerin dibine geçirdik. Allah'tan başka ona yardım edecek hiçbir topluluk yoktu. O kendini de kurtaramadı. Büyük bir zenginlik, saraylar, hazineler, hepsi bir anda yerin dibine battı. Karun'un kıssası bize, malın ve zenginliğin insana gerçek değer kazandırmadığını gösterir. Asıl değer, nimeti verenin Allah olduğunu bilmek, şükretmek ve tevazu içinde yaşamaktır. Servet, imanla birleşirse insanı yüceltir. Ama kibirle birleşirse helake sürükler. Bu kıssa bizlere zenginliğin değil, şükrün, sabrın, sadakatin ve alçak gönüllülüğün Allah katında makbul olduğunu hatırlatır. Belam bin Baura, Hazreti Musa zamanında yaşamış, çok bilgili ve Allah'a yakın bir kişiydi. Allah ona bazı özel ilimler vermişti. Bu ilimler arasında Allah'ın en yüce ismi olduğu rivayet edilen İsmi Azam da vardı.
Bu ismi bilen bir kimsenin duasının kabul olacağı söylenirdi. Belam'ın duası da genellikle kabul olurdu. Onun bu yönüyle insanlar arasında çok saygı gördüğü ve birçok kişinin onun sayesinde doğru yolu bulduğu anlatılır. Bu olay, İsrailoğullarının Mısır'dan çıktıktan sonra Allah'ın emriyle bugünkü Filistin topraklarına doğru ilerledikleri bir dönemde yaşandı. Bu bölgede yaşayan insanlar, İsrailoğullarının kendilerine yaklaşmasından korktular. Onların başındaki kral endişeye kapıldı. Kral bölgenin en büyük alimlerinden biri olan Belam bin Baura'ya gitti. Ona dedi ki, senin duaların kabul oluyor. Biz senin sözlerine inanıyoruz. Lütfen Musa'ya ve kavmine beddua et. Onlar bizim yurdumuza girmesinler, bize zarar vermesinler. Belam önce bu isteği reddetti. Çünkü Musa Allah'ın elçisiydi. Ona zarar vermek, Allah'a karşı gelmek anlamına gelirdi. Ama kral ısrar etti. Ona büyük hediyeler, para, mal ve makam teklif etti. Belam bu dünyalık nimetlere karşı zayıflık gösterdi. Kalbine dünya sevgisi ve nefsin arzuları yerleşmeye başladı. Sonunda nefsine ve şeytanın vesveselerine uydu. Allah'tan korkmak yerine kralın tekliflerine meyletti. Belam bir tepeye çıktı. Musa peygamber ve kavmine beddua etmek için ellerini açtı ve dua etmeye başladı. Ancak ne zaman beddua etmek istese ağzından dua çıktı. Yani Musa'ya kötülük dilemek isterken iyi sözler çıkıyordu. Bu duruma kral çok sinirlendi. Belam hırslandı. Bu kez Allah'ın en yüce ismini, yani ismi azamı kullanarak dua etmeye kalktı. Ancak Allah onun kalbini mühürledi. Dualarını kabul etmedi. Belam ne kadar uğraşırsa uğraşsın artık duası tutmaz oldu. Rivayetlere göre dili dışarı sarktı, köpek gibi nefes nefese kaldı ve perişan bir duruma düştü. Bu olay üzerine Allah Kur'an'da şu şekilde buyurdu. Onlara, ayetlerimizi kendisine verdiğimiz, fakat onlardan sıyrılıp çıkan, bu yüzden de şeytanın peşine düştüğü ve sonunda azgınlardan olan kimsenin haberini oku. Eğer dileseydik onu ayetlerimizle yüceltirdik. Fakat o dünyaya saplandı ve hevesine uydu. Onun durumu tıpkı köpeğin durumu gibidir. Üzerine varsan da, kendi haline bıraksan da dili sarkar durur. Bu ayetlerde anlatılan kişi, Allah'ın ona verdiği bilgiyi, ilmi ve hikmeti terk eden, şeytana uyan ve dünya nimetleri uğruna haktan sapan bir kişidir. Bu kıssa bizlere büyük bir ibret sunar. Sadece ilim sahibi olmak yetmez. İhlas yani samimiyet ve takva da gerekir. Belam bin Baura ilmiyle yücelmişken hevasına, şehvetine ve dünya hırsına yenilerek en aşağı hale düşen bir kişi olmuştur. Allah bu kıssayla insanlara bir ders vermekte, ilmin sorumluluk, nefsinse büyük bir sınav olduğunu bizlere göstermektedir.